Cem Bey, biraz şeyi, şunu soracağım. Şöyle bir araştırma var. Biz değil TÜİK söylüyor diye Oda T V haberleştirmiş. Türkiye Avrupa birincisi diye DİSK-AR tarafından yayınlanan rapora göre Türkiye gelir eşitsizliğinde Avrupa birincisi olmuş. Raporda en zengin yüzde beşin gelirinin en yoksul yüzde beşin gelirinin otuz bir katı olduğu belirtiliyor ve kadın erkek gelirlerindeki fark da dikkat çekiyor.
Evet.
Yani fakirlikte payeyi kimseye bırakmamışız.
Bırakmamışız, doğru. Ee, gelir eşitsizliğinin ben çaresine farklı bir çare sunuyorum. Alışılagelmişim. Yani geliri eşitle, hem de somut örnek vereyim. Bir kanalda anlattım, burada da anlatayım. Mesele gelir dağılımındaki eşitsizliği ortadan kanunla, yasayla, yönetmelikle, sendikalarla, davul zurna çalarak falan kaldıramazsınız. Öyle bir dünya yok. E, bunu ancak gelir eşitsizliğini emeğe olan talebi arttırarak, emeğin değerini arttırarak ortadan kaldırabilirsiniz. Şimdi somut örnek de vereceğim buna.
Tabii.
Şimdi e, geçtiğimiz bu yaz aylarında Kıbrıs'ta bir beş yıldızlı tatil köyü gibi bir otel açıldı. İlk ne yaptı biliyor musunuz? Diğer mevcut otellerin en kalifiye elemanlarına kancayı taktı. Sen bir alıyorsan ben sana iki vereceğim. Çünkü yeni bir otel en iyi hizmeti vererek e, oyuna girmek istiyor. Diğer oteller ne yaptı biliyor musunuz? Daha yıl ortası ne asgari ücret tartışılıyor, ne maaş zammı, ne bir şey. Baktı ki en baba elemanlarını rakibi alıyor. Derhal çalışanlarına zam yaptı.
A!
Evet efendim. Yoksa yok, çare yok. Kalifiye elemanların elden gidiyor. Kalifiyeye yapınca alttaki kadrolara da yapman gerekiyor. Dolayısıyla yani rekabet ortamında ne kadar çok oyuncu olursa emeğin değeri o kadar artar. Ama Türkiye'de bir sorun daha var. Bu sadece bu çözüm böyle olmaz. Bir de şunu söyleyeyim. Bugün Türkiye'de toplanan verginin yüzde yetmişi dolaylı vergi. Yani çocuk bezi alırken, markette alışveriş yaparken, e, sırtınıza bir gömlek, ceket alın.
Tabii. En ufak bir su alırken.
Efendim?
En ufak bir su alırken.
En, ne alırsanız yani K D V ve Ö T V dediğiniz herkese, e, dünya, Türkiye'nin en zengin adamı da sen olsan, en fakiri de olsan aynı oranda vergiyi vererek yüzde on sekiz yirmi K D V vererek temel ihtiyaçlarını karşılıyorsun. Ee, o, hani vergiyi tabana yayalım ki gelir dağılımı eşit. Lan zaten vergi tabana yayılmış, daha ne yayacaksın? En fakir adamdan bile vergi gelirinin yüzde yetmişini onlardan alıyorsun.
Dünya.
En zenginden aldığın kadar.
Dolayısıyla yani burada bir bozukluk var, bir arıza var. İkincisi, e, nerede emek çok, sermaye, para azsa orada fakirlik olur, sefalet olur, gelir dağılımında uçurum olur elbette. Yani şu örneği veririm. E, Afrika ülkelerinde, Bangladeş'te emek çoktur, sermaye yoktur. Sefalet vardır, açlık vardır, fakirlik vardır. E, İskandinav ülkelerinde sermaye çoktur, emek yoktur. Orada zenginlik, refah vardır. Dünyanın en zengin toplumları orada yaşar. Onun için e, emeğe olan talebi, yatırımı, burada da Mehmet Şimşek, Gaye Erkan, hadi bekliyoruz paralar gelsin, nerede? Yatırım gelecek. E, yurt dışında boyuna arıyorsunuz ama hiç. Esip gürlüyorlar ama damla yağmur yok buraya.
Gök gürültüsü var ama düşmüyor bir türlü. Hava da pek sıkıntılı falan.
Aynen, bir damla yağmur yok. Aynen öyle.
Peki seçim sonrası ne olacak sizce bu ekonomik tablo?
Ha, ekonomik tablo çok daha kötü olacak. Yani e, işte diyelim ki C H P müthiş bir başarıya imza attı. O illeri korudu. iki bin on dokuzda kazandıklarını.
Evet, müthiş bir başarı olur hakikaten.
Ha, büyük başarı olur. Üstüne bir iki tane ilave etse de etmese de Türk milleti için en büyük felaket ne biliyor musunuz? Dört sene seçim olmaması. iki bin yirmi sekize kadar seçim yok.
Evet.
O zaman mevcut zihniyet, lan zaten seçim yok ve durumu zaten Mehmet Şimşek sinyallerini veriyor. Benim böyle önümde sihirli kristal küre yok. Ben oraya bakıp konuşmuyorum. Mehmet Şimşek'in söylemlerine bakıyorum. Sıkı para politikası demek, milletin cebinde para bırakmayacağım demek. İş talebi kısmak demek, her gün tekrarlıyor bunları. İş talebi kısmak demek, evet, kredi kartını bile kullanarak tatile gidemeyeceksin. Kredi kartına taksit yaparak bile evde bozulan bulaşık şeyini, e, buzdolabını, çamaşır makineni yenileyemeyeceksin. Para, seni iç talebi kısmak demek, sıkı para politikası demek, seni limon gibi sıkacağım demek.
Tabii.
Keşke I M F'ye gitseler Bahar Hanım. Keşke I M F'ye gitseler. Yani e, şimdi I M F kemer sıktırır, belinizi sıkar. Ama seçimden sonra bu iktidar mevcut ekonomik şartlarda ve programla boğazımızı sıkacak, nefes alamayacağız. I M F'ye gitsek hiç olmazsa saçma sapan yatırımlar önlenecek. Hazine garantili saçmalıkların önüne hayır diyecek.
Doğru.
Sana kefil olmamı istiyorsan, para istiyorsan bu paraları burada, burada, burada böyle kullanacaksın. Şatafata harcamayacaksın. Diyanete günde on milyon dolar aktarmayacaksın.
Keşke I M F aptal mı? Ee, efendim Malezya'sı, Pakistan'ı, Mısır'ı, Arjantin'i, e, aptal mı bu ülkeler? Yunanistan krizden neyle çıktı? Gitti I M F'ye. Güney Kore mucizesine bakın. Onlar da I M F'ye giderlerdi. Aldıkları paralarla dünya çapında markalar yarattılar. Borçlarını ödediler. Şimdi bir Türk'ün kazandığının dört beş misli zenginler. I M F'ye gitmek dünyanın sonu değil. Yeter ki gelen sermayeyi, parayı doğru kullan. Ben size bir örnek vereyim. Bakın aynı adam yönetiyor Türkiye'yi. iki bin ikide de, iki bin üçte de aynı adam yönetiyordu. iki bin dörtte de, iki bin yirmi dörtte de yirmi sene sonra aynı parti, aynı adam yönetiyor. iki bin dörtte iktidara geldiğinde dünyada para boldu.
Doğru.
Doğru.
Ve Türkiye'ye çok aktı.
Ee, ve para Türkiye'ye geldi. Niye? Bunlara güvendiler. Avrupa'da güvendi, Amerika'da güvendi. İşte bunlar şey Avrupa Birliği'ne üyelik müzakerelerini başlattılar. Yok reformist, yok demokrat. Aa bak ordu kışlasına kapatıldı şu bu falan. Millet inandı, güvendi, geldi. Para geldi Türkiye'ye. Oradan da şey nemalandı tabii. Babacan. Lan ne büyük adammış bak. Türkiye'ye zaten dünyada her yer para doluydu. Hatta ne derdik? Ulan bir lira, bir dolar bir lira mı oluyor? Nedir? Doların değeri düşüyor. Diğer yabancı Türk yerli paralar değeri artıyor. Şimdi yirmi sene sonra aynı adam yönetiyor Türkiye'yi. Covid'den sonra dünya yine paraya boğulmuş. Dolar ve euro gidecek adres arıyor. Covid'de yaklaşık on dokuz trilyon dolar karşılıksız para sürülmüş dünya piyasalarına. Ama bir kuruş gelmiyor. Ne oldu? Aynı parti, aynı Erdoğan, adı aynı. Ama o zaman Erdoğan'dan umut vardı, güven vardı. Bugün piyasalarda, finans çevrelerinde, Avrupa Birliği'nde, Amerika'da Erdoğan'a güven yok. Olan bu.
Aslında şöyle, bence başkanlık sistemi ya da cumhurbaşkanlığı sistemi, kim adına ne derse desin, biraz bu şeyin üstüne tüy dikti yani. O noktadan sonra artık, hani, ne olduğu belli olmayan bir rejim gibi bakılması, tırnak içerisinde söylüyorum.
Tabii, tabii, tabii.
Bir hukuk mu var, o mu var, şu mu var? Biraz ondan sonra iyice yokuş aşağı dönemi başlattı o açıdan.
O rakamlarla sabit. Bu söylediğiniz çok doğru. Mesela siz de yurt dışında yaşadınız biliyorsunuz. Nebati geliyor Londra'da, ben şeyim, yabancı yatırımcıyım. Bana işte anlatıyor program. Bilim adamı Nebati bu arada. Ee, Maliye ve Ekonomi.
Esenler'de, Esenler'deki arkadaşlar kızmasın ha.
Niye?
Esenler Belediyesi'nin bilim kurulunda çünkü.
Öyle mi? Tamam ama bilim adamı. Profesör galiba kendisi. Var mı o titri bilmiyorum.
O bilmiyorum ben.
Neyse ama ben bilim adamı olduğuna inanıyorum.
Hocam aşk olsun, gözünde var işte. Siz de daha ne istiyorsunuz?
Evet, o kadar. Şimdi bu adam geliyor, ben Londra'da yabancı yatırımcıyım. Ne diyor biliyor musunuz bana? Ya siz gelin Türkiye'ye diyor, problem olursa arkamızda aslanlar gibi Recep Tayyip Erdoğan var diyor. Yani <laughs> şimdi ben bunu mu duymak?
En söylenmeyecek şeyi söylüyor.
Bravo, bir yabancıya, bir batılı yatırımcıya diyor ki lan bu adam yarın sabah e, hayatını kaybetse kim var arkanda? Adam demiyor ki bizim hukukumuz var, yasalarımız var, anayasamız var, bağımsız mahkemelerimiz var. Onu demiyor. Gel diyor bizim arkamızda şey, yani Venezuela'ya çağırıyorlar beni yatırım için. Arkamızda aslanlar gibi Maduro var falan diyor. Ben de aa peki diyorum. Gidiyorum yatırım yapıyorum şey Venezuela'ya. Böyle saçmalık olmaz.
Hâlbuki tam tersi dese ki vallahi bizde sistem belli, Erdoğan bile gelse dese, işte şunu yapmayın, yapacaksak yaparız, yapmayacaksak yapmayız falan dese daha bir şey mes- söz konusu.
Aynen. Aynen. Tabii, tabii. O zaman şahsın devletine para gitmez.
Eee Tabii. Yani işte Orta Doğu meseleleri oluyor. Orta Doğu'ya insanlar para vermiyor, para almak için uğraşıyorlar mesela. Öyle değil mi?
Aynen.